Merhaba arkadaşlar, Hamikaze kanalına hoş geldiniz. Bugün Husqvarna Svartpilen iki yüz elli iki bin yirmi dört model yedi bin beş yüz bakım öncesi olumlu ve olumsuz yanlarını anlatacağım arkadaşlar. Alma nedenlerimden birisi bayağı bir özelliği var. Husqvarna kalitesi zaten. Uzun yolda da kullandım. Offroad'da da kullandım. Şehir içinde de kullandım. Trafik arasında. Önce offroad'la alakalı söyleyeyim. Az önce offroad yaptık. Zaten görüntülerde görmüşsünüzdür. Yol çok bozuk. Bir offroad'a gireceğiz bakalım K T M ile. <laughs> Offroadçu geldi hanım. Offroadçu geldi. Çamur var lan. Birisi vardır herhalde burada. Lan silahla sıkmasınlar amına. Şurası arazi. Ben bir bakayım. Husqvarna arazi şartları. Arazi bunun genlerinde var ya. Çok dikenli bir yere girdik. Kısacık bir offroad serüveni. Şuradan da bir döneyim. Woohoo! Bana mısın be demiyor. Aa, ön teker kayıyordu. Çatır çatır gidiyoruz. Kuru odunların üstünden. Haydi.
Ha, güzel bir offroad oldu, eğlendim şu an. Çamurda, otlak arazide, engebede orada beni mahsur bırakmıyor. E, gaz vererek her yere çıkabileceğini hissettiriyor motor. O anlamda beni çok memnun etti. Lastiklerde dişli, şöyle lastiklere gelelim. Arka lastiğin dişlileri offroad'da gayet güzel performans veriyor. Normalde lastiklerin markası iyi değil ama dişlili bir lastik olduğu için offroad'da tabii üzmedi beni. Onun dışında sıkışık ve duran trafikte bana mısın demiyor. Aralardan geçebiliyorsunuz. Bilecik'e gittim, Ayvalık'a gittim, festivale falan gittim. Hem de iki kişi gittim.
A little bit of Monica in my life, a little bit.
Festivale giderken sollama gereken yerler oluyor ya, hani bazen canın sıkıldı basman gereken yerler oluyor. Orada bana mısın demiyor, çok iyi gidiyor. Sele konforu uzun yolda çok iyi. İki kişi gitmemize rağmen sanki arkamda bir insan yokmuş gibi bir hissiyat verdi. Onun sebebi de herhalde şu koltuğun genişliğinden. Selenin genişliği gayet konfor açısından çok güzel. Şöyle. Motorda vibrasyon olayı şöyle, hiç yok diyemem. Ayaklarda plastik de var ama yüz kırk kilometre, yüz otuz kilometre hızlarındayken biraz vibrasyon oluyor. İster istemez tek silindir çünkü. Ya o kadarı da beni rahatsız etmiyor açıkçası. Hani motorda bayağı vibrasyon var diye almamazlık etmenize gerek yok. Motorun kendi tasarımı ve birleşim yerlerinden, malzeme kalitesinden vibrasyon olmadığını zaten hissediyorsunuz. Sadece tek silindir olma sebebinden dolayı belli bir süratten sonra vibrasyon oluyor. O da çok rahatsız etmiyor. Şöyle oluyor. bir iki saat mola vermeden kullanırsan elde bir uyuşukluk, ayakta bir uyuşukluk yapıyor. Ya o kadar da zaten sürersen helal olsun, ne diyeyim. Yani hiç mi tuvaletin gelmiyor? Onun dışında olumlu yanlarından birisi Quick Shifter olması. Ben iki yüz ellilik bir motorda Quick Shifter olayını şaşırdım. Quick Shifter meğer çok zevkli ve eğlenceli bir şeymiş. Mesela kırmızı ışıktasın, trafikte olur ya gaza gelir herkes. Quick Shifter'la öyle bir hemen tak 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 uzuyorsun ki otomatik vitesli araba gibi, motosiklet gibi. Hemen uzayabiliyorsun. O çok zevkli. Sanki böyle piste çıkmışsın da yarış yapıyormuşsun gibi bir hissiyatı veriyor. Eğlenceli yani. Onun dışında frenleri çok iyi arkadaşlar. Hatta bir tane <laughs> Uludağ'dan dönerken virajı kaçırdım. Fazla hızlı girmişim viraja. Orada Allah'tan A B S açıktı. A B S beni orada kurtardı. E, kötü lastiklere rağmen A B S öyle güzel çalıştı ki yani orada yüzde doksan bariyere girmiş olmam lazımdı. A B S orada kurtardı. Frenler çok iyi.
Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık.
Frenlerden yana sorunum yok. Ön farlar akşam gece giderken çok iyi. Sola dön. Hatta önde giden bazı arkadaş çok fazla gittiği için aynaya vuruyormuş onun. Onun açısını ayarlamak lazım. Fabrika ayarında ön farın açısı bir tek serviste ayarlanıyor. Çünkü burada dışarıdan ayarlanan bir tarafı yok. Orası olumsuz mesela. Ben bu ön farın ayarını niye yapamıyorum yani? Kendim niye yapamıyorum? Onu illaki serviste yaptıracağız. Yani sökülmesi gerekiyormuş tamamen. Öyle ayar yapılması gerekiyormuş. Başka olumlu tarafı göstergede navigasyon var ama mesela bu iki yüz elli C C'de olan menüde renkli ekran değil. Ya renksiz ekran. Bundaki navigasyonu ben uygulamayla çalıştırdım. Uygulamasını indirdim. Husqvarna'nın bir uygulaması. Neyse eşleştiriyorsunuz. Şasi numarasını falan uygulamada girmeniz gerekiyor. Eşleşiyor. Tamam, navigasyon çalışıyor ama böyle ok olarak gösteriyor. Mesela altmış metre sonra sağ.
Yani ben nasıl anlayayım onu yani? Normal Google Earth'teki gibi e, navigasyon böyle tepeden gösteren bir navigasyon yok. üç D bir navigasyon yok. O yüzden bundaki navigasyonu pek saymayın yani. Telefon tutucuyla telefonu koy, daha mantıklı. Bir olumsuz tarafı aynalar. Aynalar şöyle motorun tasarımına uyuyor ama kör noktadaki araçları görmeyebiliyor. Tamam arkaya gösteriyor, tamam güzel de kör nokta durumlarında daha böyle sivri aynalar daha güzel olur ama bu motora da sivri ayna yakışmaz zaten ya. En son bakımı kaç kilometrede yaptırdım? bin bakımı yaptık. Mesela yedi bin beş yüze kadar motor bakım istemiyor. Bu çok güzel bir özellik. Tabii yedi bin beş yüz bakımda da geçiştiriyorlar hepsini bir kere daha, o ayrı bir konu da. Ben bu arada bakımı serviste yaptırmayacağım arkadaşlar. Fiyatlar çok uçtu. dört bin beş bin T L bandına çıktı fiyatlar. Bundaki amortisör ayarlanabilir değil arkadaşlar. dört yüzde ayarlanabiliyor. Bir de yüz yirmi beş olan da ayarlanabiliyor. Bir tek bunda ayarlanmıyor anasını satayım. Buna niye koymadılarsa. Parça olarak bir sıkıntı var arkadaşlar. Şöyle mesela bu motosikletin aksesuarları daha piyasada satılmıyor. Koruyucu demiri, ya gerçi G P Composite'in bir koruma demiri var ama o da çok burada kaba duruyor. Bayağı böyle motor, yani motor gözükmüyor. Şöyle sadece bir koruma demiri yaptırdım. Bunlara da bin lira verdim. Çok verdim. Siz de yaptırırsanız yedi yüz liradan fazla vermeyin. Zaten beş yüz lira şu korumaların kendisi. Demiri yaptırıyorsun. Adam demire bin lira istedi. Bir de zaten çok da düzgün yapamadı yani. Yaparken bir bakın. Nasıl yapıyor, güzel mi yapıyor diye bir bakın. Çapraz oldu bu. Önden çeksene. Koruma demirlerinin açısına bak. Görüyorsun değil mi? A- çok abuk sabuk duruyor.
Böyle tövbe estağfurullah böyle bir, bir şey olmuş ya.
Adam tabii bunu burada böyle yaparken motorun dikleştirip açısına bakmıyor. Direkt direkt dümdüz yapmış. Adama da kızamıyorum. Adam baktığında adam düz yapıyor aslında. Ama düz değil. Motor diklendiği zaman bu yukarıda duruyor. Açıdan kaynaklı. İkinci kişi için de motor konforlu. Ben arkada binerek gittiğimde de hani rüzgar açısından da konfor açısından da ben memnunum. Öyle bir motor ki ya her şeyi karşılıyor. Bu motor açıkçası öyle. Her şeyden koymuşlar bu motora. Sadece şöyle bir durum var. Tarz bir motor olduğu için herkesin tarzına hitap etmiyor. Genelde gençler R yirmi beş gibi sürat yapan motor tarzlarını seviyor. Süper sport tarzı motor seviyor. O yüzden bunun piyasası çok yok. Ya bu motoru alıyorsunuz böyle satmak için, kar etmek için almayın. Kullanmak için alın. Senin soracağın bir şey var mı motorla alakalı?
Yakıt tüketimi.
Yakıt tüketimi çok güzel. Basarsan acımıyor, basmazsan da cep dostu. Motorun gidişi ve ilk aldığında nasıl hissettirdi diyor arkadaş da. Bununla alakalı motoru ilk aldığımda daha Sakarya'dan aldım. Oradan Bursa'ya gelirken sürdüm. Ben şimdi V R yüz yirmi beşten buna geçtiğim için bu bana çok lüks geldi. iki yüz elli cc olduğu için hem güç hem performans hem özellik, fren, işte quick shifter, A B S, diğerinin A B S yoktu ki. Bunda A B S var. Çok özellikli bile bana fazla geldi. Hissiyatı çok güzeldi ya. Sürat yapabilme, sollamada hızlı çıkabilme güzel bir özellikmiş. Yani seni gaza getiriyor, eğlenebiliyorsun trafikte. Güzel de bir konfor oluyor bu. Şimdi gelelim şu ayaklık meselesi, ayaklık açısı. Hemen şöyle gelsene be. Arıyorum bak şu an, arıyorum.
Ya yani şöyle ayağımın tabanın en ucuyla buluyorum buraya yani. Bot giysen bulamazsın bak. Bak araya, şu, tam şu araya denk geliyor. Abi ben bunu nasıl indireceğim? Bu açı sıkıntılı arkadaşlar. Motor düşüyordu neredeyse. Evet, olumsuz yanlarından bir diğeri aksesuarları yok. Demin söyleyecektim de kaynadı neyse. Aksesuarları yok arkadaşlar. Bir işte koruma demiri şeyde var. G P U Composite'de var. Mesela kendi arka çanta demiri yok. Kendi orijinal motosikletin demiri yok. Bu siperlik uzun hali yok. Sele için sele konfor sele alıyorsun ya, o yok şu an. Özel yaptırman gerekiyor. Far koruma orijinali yok galiba. Bir yaptıran vardı. Radyatör koruma falan buna göre yok. Önceki versiyonda var. Bunlar zaten ciddi bir olumsuz yanı değil arkadaşlar. Hani ufak tefek kişisel olumsuz yanları. Motorun böyle alınmayacak derecede bir olumsuz bir yanı yok zaten. Lastikleri işte arkadaşlar. Orijinal lastikleri biraz iyi değil. Göstergede bazen açtığım zaman şey oldu oldu. Mesela menü gelmedi birkaç defa. Tekrar aç kapı yapınca geri kendine geldi. Çok nadir oluyor ama o sürekli olan bir şey değil. Bir de bu kış çok soğuktu ya. İşe giderken sabah baktım motor çalışmıyor. Akü direnci o kadar düşmüş ki. Ama bu bir kere oldu. Yani bir kere motor hiç çalışmadı. Ondan sonraki gün çalıştı ama. Ha bir de şöyle arkadaki kişi için tutma demiri var ya. Bu demir çok böyle geniş. Geniş olduğu için tam tasarımsal güzel duruyor ama tutarken kavrayamıyorsun. Hani çok da olumsuz değil aslında. <laughs> Arkadaki düşünsün, bana ne. Başka ne söyleyebiliriz? Motor güzel arkadaşlar. Motor genel itibariyle tavsiye ederim. Sormak istedikleriniz varsa aşağıda belirtebilirsiniz. Siz ne problemler yaşadınız? Sizin olumsuz ve olumlu ekstra gördüğünüz şeyler neler var mesela? Genel itibariyle Husqvarna Svartpilen iki yüz elli bu şekilde arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.